Selamünaleyküm. Başkanım, size sorum olacaktı. Ben gelmeden önce böyle Mehmet Toprak.
İsim neydi? Mehmet.
Böyle gelmeden önce takım elbise giydim, dedim ki Turgut Başkan'a soru soracağım. Hazırlandım.
Bir geldin kimse giymemiş başka.
Sorumun cevabının yarısını aldım ama almadığım cevabın yarısını da şimdi size sormak istiyorum. Sosyal medyanın halkın arasında gerçekliği yansıttığını düşünüyor musunuz? Hani sosyal medya maalesef ki günümüzde çok büyük bir etki yaratıyor. Sorum böyle olacaktı başkanım.
Teşekkür ederiz. Buyur lütfen. Sosyal medya halkın içinde
Etkisi şöyle, yani sanal bir başkanı sosyal medya başarılı gibi gösterebilir. Fakat Amerika'da yapılan bir araştırmada en etkili kalıcı propaganda yöntemi nedir diye sorulduğunda Amerika'da dahi dokunmak çıkıyor. Sosyal medya algısı bir algıyla gider ama dokunmak kalır.
Başkanım, başkanım burada çok enteresan bir sorunuz. Biden'a sorduk ilk röportajda hani evet kazandığında seçimi sorduklarında hani nasıl böyle bir sürpriz yaptınız? İyi ki sosyal medyayı kapattık demiş. Çok enteresan. Ciddi söylüyorum yani hiç oraya bakmadık demiş.
Evet. Ha, bakmadık.
İlginç. Evet.
Etkisi olur mu? Olabilir.
Beni vermeyin ya, ben hala yemek...
Ama biraz önce söyledim. Sanal bir belediye başkanını başarılı gibi gösterebilir. Ama algıyla gelen algıyla yıkılır gider.
Evet. Buyurun.
Onun için dokunmak lazım, dokunmak lazım, dokunmak lazım.